Halis Özkahya gördü.
<laughs>
Federasyonun ağır toplarından biri topa bilerek elle dokunuyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan attı golünü. Attı golünü.
Yalnız ayağının dışıyla fena reis.
Gazze'ye selam olsun. Filistin'e selam olsun. Bu gol Tayyip Erdoğan'ın golü.
Bak bak bak. Üf köşeye.
İşte gol. İşte gol. Sağ ayağının dışıyla Volkan'ın solundan topu ağlara gönderiyor. Skor üç bire geliyor. yedinci dakikaya girerken golün adı Recep Tayyip Erdoğan. Yine Recep Tayyip Erdoğan vuruyor. Fettah Can orada zorlandı, olmadı.
Üf kontrole bak. Ha aynı golmüş, tamam replaymiş ama. İyi kontrol ama.
Abi arkaya dolunay ekler misin? Arkaya dolunay ekler misin lütfen?
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Recep Tayyip Erdoğan yetenekleri, skills movie.
Skills.
Dolunay ama şey Dolunay bir otuz beş x.
Aynen. Ama o şeyi de hızlandır biraz videoyu.
Fettah Can orada zorlandı, olmadı.
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dili olsa. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, hadi biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara.
Of.
Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
<laughs>
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
doksana. Reis solak mı ya?
Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra.
<laughs> Ne offside'ı, bazıları Silivri'yi özlemiş.
Bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi.
Koy baba gitsin fırlavan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim, şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba gitsin fırlavan, zorlama kadere trip atma. Trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Dolunay ben. Hey!
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Bu ne? Of ya. <laughs> Ne ne abi? Tertemiz gol. Tabii canım, tertemiz gol. Tertemiz. Hiç sıkıntı yok. Bir şey demedim.